Şarjlı oto yıkama olur mu? Evet olur. Bir araç yıkama ücreti 800 lira. Biz erkekler de biliyorsunuz aracımız bizim ikinci evimizdir. Sizlere bugün bir akülü şarjlı oto yıkama makinemden bahsetmek istiyorum. Ürünün içerisinde size 2 adet batarya, püskürtme başlıkları ve bir adet de hızlı şarj cihazı gelmektedir. Lafı daha fazla uzatmadan şu aracı bir yıkayalım. Köpüğümü vuruyorum araca. Bak abi. İki tane tazik başlığımız vardır. Ayarlanabilen tazikler. Suyun vuruş açı derecesini çok rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Suya vurduğu taziye bak. İşte bizim ihtiyacımız olan da genelde bu. Bak abi. Aracı nasıl yıkadığımızı gördünüz. Siz değerli müşterilerimiz için biz bu ürünü Türkiye'nin 81 iline kontrollü kargo seçeneğiyle gönderiyoruz. Ayrıca web sitemizden online taksit alışverişler de yapabilirsiniz. Ve bu ürünü gelip deneyerek mağazamızdan, İstanbul'dan Haramidere, Avcılar, Artaş Sanayi Sitesi'nden bu ürünü gelip deneyerek de alabilirsiniz. Hepinizi dükkanımıza bekliyoruz.